Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrar beraberiz. Bugün yine önemli gelişmeler var. Bunları birlikte konuşacağız. Kripto para camiasını ilgilendiren önemli gelişmeler var. Ayrıca Shiba Coin'e çok değineceğiz. Bununla ilgili sorularınız var. Bunları cevaplamaya çalışacağım. Bonesiydi, e, vesaireydi, Shibarium'uydu, çıkış tarihiydi, merge'üydü. Bunları da konuşacağız. Öncelikle şunu bilelim. E, son e, gelen haberler doğrultusunda e, F E D tarafında Powell konuştu arkadaşlar. E, Powell şunlardan bahsetti. E, politikasının değişmeyeceğini, enflasyonu düşünene kadar böyle devam edeceğini vurguladı. Geçmişte erken gevşemeye gidileceğinin ne kadar zararlı olduğunu biliyoruz dedi. Yani uzun e, ben hemen erken gevşemeye de gitmeyeceğim arkadaşım. Politikam sert, bu şekilde yoluma devam edeceğim demek istiyor arkadaşlar. Ya abi peki hiç mi umut yok? Allah aşkına bu Fed'inden, Powell'ından bıktık. Evet haklısın dostum. Gerçekten haklısın. Sen ne kadar bıktıysan ben de o kadar bıktım. Fakat şimdi F E D faiz artırımlarını ne kadar sert yaparsa bizim için de o kadar iyi arkadaşlar. Bir an önce piyasayı toparlayıp da işte resesyonun tehlikesini daha da yaşayarak o gevşeme alanına geçiş bizi sevindirecektir. Ve e, bu umutla e, burada konuşuyorum arkadaşlar. Ve bunun da artık yaklaşacağını gerçekten düşünüyorum. Yaklaştığını gerçekten düşünüyorum. Olası son iki faiz, ondan sonra bu kadar riski göz önüne alamayacaktır diye düşünüyorum Powell'ın. Şimdi gelelim. Bugün ayrıca Avrupa Merkez Bankası arkadaşlar yetmiş beş baz puan bir artırıma gitti. Ee, ayrıca Powell stabil coin, coinleri bir nevi övdü arkadaşlar. Bunu da bilelim. S E C tarafından da Bitcoin'e bir övgü geldi. Bunlar da olayın iyi tarafları. Bunlar da cepte. Şimdi gelelim Shiba Coin cephesine. Ha şunu da bilelim arkadaşlar. Pardon, şunu da bilelim. Merge güncellemesi geliyor. Ethereum'la ilgili tüm detayları sizlere önceki videolarda bahsettim. Ethereum Merge'ün ne olduğunu, neler getirdiğini, enerji alanında neler getirdiğini, yani elektrik yükünü ne kadar indirgediğini vesaire her şeyi konuştuk arkadaşlar. Yeni bir çağ aralandığını konuştuk ve bu on beş yirmi ile bu bulunduğumuz gün içerisindeki aralıkta çok ilginç olaylar da yaşanıyor, yaşanmıyor değil. on beş Eylül yirmi Eylül'e kadar çok ilginç olaylar yaşanabilir. Çünkü Merge o tarihlerde artık güncellenmiş olacak. Gördüğünüz üzere de Bitcoin daha düşük seviyelerde fakat altcoin'lerde öyle fazla düşüşler yok. Piyasa elbette istediğimiz gibi değil ama öyle paldır küldür düşüşler yok. Altcoin'ler biraz daha sağlam tutunuyor. Şimdi gelelim Shiba'ya. Shiba önemli noktamız. Çok soru var Shiba ile ilgili. Shibarium ne zaman çıkıyor? Arkadaşlar şunu bir bilelim. Başka yerlerde izleyip Shibarium hemen çıkacak diye şeye kapılmayın. Merge güncellemesi gelecek. Çünkü Shibarium e, Ethereum altyapısını kullandığı için arkadaşlar Merge'den sonra çıkacağı kesin. Yaklaştık mı? Geliyor mu? Geliyor. Evet yaklaştık. Fakat Merge'den sonra gelecek.
Ve ayrıca merge güncellemesiyle birlikte çoğu coin, Shiba dahil çoğu coin Ethereum altyapısını kullandığı için bir yürüme, bir hızlanma görebiliriz arkadaşlar. Yani dediğim gibi yirmi Eylül'e kadar olan süreç çok ilginç olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim e, Fed'in bu politikasından sonra, yani bu konuşmasından sonra yirmi bir Eylül'de de yetmiş beş baz puanı biz cepte görelim. Yani büyük ihtimalle yetmiş beş baz puan bunları konuştuğuna göre gelecek arkadaşlar. Düşüşler olabilir mi? Düşüş bu cephede olur. Yani Powell'ın bu konuşmalarından sonra bir düşüş yaşayabiliriz. Ee, olabilir evet, ama bunlar e, bizi artık ırgalamıyor arkadaşlar. Biz uzun vadede bekleyeceğiz mecburen. Fed'in bu konuşmaları belki piyasayı yine biraz daha aşağı çekebilir. Hani e, ama daha sonrasında e, şimdi merge ile birlikte de çakışabilir bu Powell'ın konuştukları. Merge ne kadar bir piyasaya etki de yaratabilir. O yüzden diyorum yirmi Eylül'e kadar beklemek mantıklı. Yani görüp beklemek derken görüp görmek arkadaşlar çok önemli. Çünkü çok ilginç şeylere şahitlik edebiliriz. Shiba cephesinde ise Shibarium gelecek. Altyapısı Merge ile eşitlenmiş durumda. O yüzden Merge'den sonra Shibarium gelecek. Shibarium'la birlikte en çok hangi coin değerlenecek diye soranlar var. Doğruya doğru. Abartmayacağız. Net konuşacağız arkadaşlar. Bone ve Leş gibi coinler daha fazla değerlenebilir. Çünkü Shibarium alt yapısını Shibarium e, üzerine inşa edilmiş bu e, coinler. Daha doğrusu şunu diyeyim arkadaşlar. Shibarium işlevi yapılırken en çok Leş, Bone gibi coinleri kullanacağı için bu işlevsellikte daha çok Bone ve Leş gibi coinler biraz daha fazla değerlenebilir. Peki abi o zaman ne anladık biz bu işten, Shiba değerlenmeyecekse? Öyle demeyin arkadaşlar. En sonunda, işin sonunda bu tüm ekosistem çerçevesinde en son dönüp dolaşıp e, Shiba gerçekten güzel yerlere gelecektir diye düşünmekteyim ben. Ayrıca şunu da bilelim arkadaşlar. Bone yüz dolara gelir mi falan diye soranlar var. Bu ayı piyasasındayız. Özellikle bakın diyorum, ayı piyasasındayız. Bu piyasada her ne kadar Shibarium çık- çıkarsa, ne kadar etkilese de, yükselişler sergilese de yüz dolar, iki yüz dolar, yüz x, bin x vesaire gibi uçuk düşüncelere kapılmayın arkadaşlar. Başka kanallarda vesaire nerede izliyorsunuz bilmiyorum ama e, bunların ben e, gerçek olduğunu düşünmüyorum. Her şeyi eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor. Evet, yükselişler olur fakat uçuk değil. Ee, arkadaşlar yorumlarınız, sorularınız varsa yorumlardan iletebilirsiniz. Tek tek de evet cevaplamaya çalışırım. Daha sonraki videoda bunları cevaplarım. Twitter'da arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız oradayım biliyorsunuz. Orada konuşuyoruz. Orada da cevaplıyoruz. Son durum bunlar beyler. İlla ki her şey bir gün güzel olacaktır dediğim gibi. F E D de en sonunda bir yerde tökezleyecektir. Artık gevşemeye, inişe geçecektir. Shiba da günün birinde, bakın şunu çok net hatırlıyorum. Shiba sıfır sıfır işte iki yüz seviyelerinde vesaireydi. Aynı şekilde yorumlardan abi sen E, gülüyorum ya, makara yapıyorum, buradayım, seni seviyorum, izliyorum ama Shiba'nın yükseleceğinden değil. Öyle izliyorum, arada bakıyorum. Sonra Shiba birden o gün, o günün iki hafta sonrası mı ne, altı katı yedi katına fırladı. Ben umut vererek konuşuyordum ama o arkadaş severek izliyormuş fakat inanmıyordu. yedi katı sekiz katına geldikten sonra bu arkadaş o gün mesaj attı. Abi ben de içerideyim, bu kadar değerlendirdim, ne yapsam diye sordu. Ayrıca sana şunu söyleyeyim dedi. Gerçekten umudum geldi. Um, aşırı derecede Shiba'ya karşı bir umudum var abi bundan sonra dedi. E, satma konusunda kendine kalmış arkadaşlar. Kendi bileceği şeydi. Ne yaptı gerisini bilmiyorum. Ama şunu demek istiyorum. Yani hiçbir zaman bir şeye, gönül verdiğiniz bir şeye, azimle ulaşmaya çalıştığınız bir şeye arkadaşlar e, sarılın. Ona, bunu coin için de demiyorum. Hayatın içerisinden örnek veriyorum arkadaşlar. Bir şeye inanıyorsanız onu sonuna kadar görmeye çalışın. Gördükten sonra zaten inanmıyorsanız inanmazsınız vesaire. Bu da size kalmış bir şey. Ama ben şunu diyorum, tüm kripto camiasında Bitcoin'lerin denildiği gibi yüz bin dolarlara, Ethereum'un o kudretli yükselişlerine bir gün sahne olacağız. Özellikle bu krizin yavaşlaması, Fed'in artık resesyon riskini göze daha fazla alamayıp yumuşamaya, yavaşlamaya geçmesi bunları getirecektir diye düşünüyorum. Uzun da değil, az kaldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.